Allah'ım cumamızı mübarek eyle. Ya Tevvab, tövbemi kabul eyle. Ya Settar, kusurlarımı setreyle. Ya Gani, beni kimseye muhtaç eyleme. Dünya ve ahiret zenginliği nasip eyle. Allah'ım işimizi, niyetimizi, yolumuzu ve yarınımızı hayırlı kıl. Öyle bir dua et ki günahın tövbenin büyüklüğünden ağlasın. Şeytandan Yaradan'a sığın ki nefsin seni değil, sen nefsini yakasın. Allah'ım aklıma ilim ve hikmet, fikrime feraset ve basiret, bedenime sıhhat ve afiyet, ruhuma da tekamül ve metanet ihsan eyle. Cumamız mübarek olsun. Amin.